Ya Bursa'ya çocukluğumdan beri gelir giderim ben. İşte bu yetmişli yıllarından falan ortalarında Uludağ heyecanlı beklerdik böyle, bazen giderdik. Bahar aylarında bile Bursa'ya gelip oralarda mangalını alıyordun, işte etini getiriyordun falan, oralarda böyle kekikli etler veriyordu. Çocukluğumda onları hatırlıyorum. Ondan sonra müzisyen oldum, biraz büyüdüm. Konserlere gelmeye başladım işte otuz otuz beş senedir de Bursa'da keyifli, güzel konserler oluyor. Orkestralı konserler oluyor, kuartet oluyor. Bugün trio geldik. Bursa güzel. Ben bin dokuz yüz altmış yedide konservatuvara girdim ama bin dokuz yüz yetmişli yılların böyle başlarında yetmiş iki yetmiş üç falan abim de o zaman işte akademide okuyordu. Ee, onun bir arkadaşı vardı, Ali Arif Ersen, rahmetli oldu. Ressam ve fotoğraf sanatçısı. O bana o zamanki plaklardan hep kasetlere çeker, e, cazlar dinletirdi bana. Bir de Bill Evans fanatiyim ben. Bill Evans'ın da bir albümünü vermişti bana, Since We Met diye. O albümle birlikte böyle bir şey oldum. İlk görüşte aşk gibi keyifli bir bağ oluştu. O gün bugündür hala günde saatlerce müzik dinlerim. Caza başlayışım caz müziği dinleyerektir. Hayatta kolay olan ne var? Sen mesleğine başladığın zaman acemiliğinde, şeyinde zorlanmıyor muydun? Hepimizin öyle yani. Bir de caz denilen kelime Türkiye'ye pek yakın bir kelime de değil. Fakat ne yapalım, biz ona aşık olduk. İşte o müzikleri dinlerken heyecanlar duyduk. O müzikleri dinlerken aklımıza fikirler, melodiler geliyor. Onları yazıyoruz, çiziyoruz. Zorlukları var tabii. Zorlukları yok değil ama zorlukları var diye de sevdiğin bir şeyden vazgeçer misin asla? Caz uzun yaşanmışlıkların müziğidir. Her caz parçasının bir gizli kahramanı vardır. Bir de neyi vardır? Yaşanmış bir hikayesi vardır. Benim tabiat olaylarıyla aram çok iyidir. Zaten albümlerim işte I Love May var, Warm Autumn var, işte Spring Water var. Tabiatı çok severim, denizleri çok severim. Ee, şey, kızıma yazdığım albüm var. Yazdığım bir albüm var. Birinci eşime yazdığım bir albüm vardı. Boşanırken ona yazdığım bir albüm vardı. İkinci eşime bir albüm yazmıştım. Ona da boşanırken, yani Kadın erkek ilişkilerinde yaşadığım, arkadaşlarıma yazdığım parçalar falan var. Bunlar böyle ayıp şeyler değil. Bunlar gayet doğal olan şeyler. Ee, etkilenen, et, beni etkileyen her şeye ben parça yazarım. Köpeklerim var mesela, altı yedi tane, hepsinin parçaları vardır. Ee, gittiğim bir ortam beni etkilerse yazarım. Denizin üstünde çok parça yazdım ben. Ee, mesela Akbük diye bir parçam var Gökova Körfezi'nde. Ee, şey var, Summer Breeze var. Tekneyle İzmir'den işte Bodrum'a doğru giderken. Patmos, Marathi Island, iki tane bestem var Yunan adalarında yazdığım. Ee, küçük bir de klavyem vardı şeyin içinde, teknenin içinde. Deniz, ben severim denizi. Deniz çok güzeldir. Denize kabadayılık yapılmaz fakat. Denizin kurallarına uyacaksın e, ve başına bela almayacaksın. Ve denizde de her zaman geceleyin yıldızları seyrederek Rahmaninoff, Rahmaninoff piyano konçertoları dinlemekten çok büyük haz alırım.
Bir gün sahnede birlikte çalmak istediğiniz bir isim var mı? Bir hayaliniz var mı şu anda?
Vardı, öldü. Yok.
Şu anda.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Allah'a şükür kimi hayal ettiysem onlarla çaldığım, plaklar yaptım, konserler verdim. Bill Evans'la birlikte iki piyano çalmak isterdim. O bin dokuz yüz seksen yılında öldü ama hayatta keşke diye bir şey yok. E, sahnede önemli olan ne biliyor musun biriyle çalmak için? İnsani duyguları yüksek, düzgün karakterli bir müzisyenle sahnede çıkmak dünyanın en büyük keyfi, en büyük erdemidir. Benim evimde her gün piyanoyla ben, o benim arkadaşım. Yani o beni terk etmedikten sonra ben onu niye terk edeyim? Evde zaten sırf mesela çalışmak, piyano çalışmak da değil, müzik dinlemek de bir çalışmaktır, analizdir. Ben konserlerim falan olmadığı zaman evin içinde işte zaten müzik sistemi devamlı açık. Ondan sonra bir şeyler çalarım falan. Yaz sezonu için Bodrum'da yaşıyorum. Denizle aram iyi, denize gidiyorum, çıkıyorum falan. Hayat zaten o kadar çabuk ki arkadaşlar. Bakın bugün kaçı ayın? on, on sekizi mi oldu? Ağustos on sekiz oldu. Bitti, yaz bitti. Haydi şimdi gene ama yazın bittiğine de çok mutluyum. Sıcaklardan helak oldum bu sene. Yaratıcılığımı aldı benim. Bak onu dürüstçe söyleyeyim. iki üç aydır hiçbir şey yazamıyorum. Son albümüm zaten Clear Horizon işte çıkalı bir yedi sekiz ay oldu herhalde. Ee, yeni bir albümümü de yazdım, bitirdim, dokuz tane parça. Ama Kasım, Aralık gibi falan böyle bir havama bakarım, girerim, yaparım. Sorun değil. Albüm yapmış, yapmış olmak için hiçbir zaman hayatımda albüm yapmadım ben. Albüm gelirse şöyle tık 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 vurur, hadi beni kaydet diye. Besteler hazır. Beynimde de hazır. Havalar biraz serinlesin, bir rahatlayayım, <laughs> gireceğim stüdyo yapacağım. Bursalılara söyleyeyim. İyi ki Ferit Odman gibi Bursalı bir müzisyeni çıkarmış Bursa. Ferit dünya çapında bir davulcu. Ee, Ferit'in dışında da şunu söyleyeyim. Caz konserlerine gidin e, arkadaşlar. Bursalı caz sever dostlar. Caz hakikaten güzeldir. Gidin deneyin. Beğenmezseniz çıkar gidersiniz. Gayet basit. Ama bir deneyin. Caz hiç dinlememiş insanlar olarak.